Arkadaşlar merhaba. Yine bu videomda size farklı, daha önce göstermediğim bir otu tanıtacağım. Umarım beğenirsiniz. Şimdiden sizlere iyi seyirler diliyorum. Bakın arkadaşlar, hemen oturduğum yerde güzel bir ot gördüm. Gözüm hep toprakta, yerde olunca böyle otları da kaçırmıyorum, görüyorum sürekli. Bu da iğnelik ot arkadaşlar. Tam böyle toplamalık, tam böyle böreklik, kavurmalık, artık ne yaparsanız. Çok güzel. Şurada da hemen bakın yaban kıskısının yaprağını görüyorum. Çok güzel. Birçok ot çıkmış bu alanda. Fakat incelemedikten sonra görünmüyor. Şöyle. Bu da çoban çantası otu arkadaşlar. Bu da çok güzel. Çok estetik. Ya bunlar çok güzel otlar. Turp otları var. Şurada geçen gün yine tanıttım. Hemen şurada bakın. İmam kavuğu diye söylediğim ot arkadaşlar. Şöyle sarı çiçek açmaya hazırlanıyor. Tüylü bir ot. Çok ot var burada da. Hemen aslında bunları da size göstermek isterim ama asıl size göstermem gereken otu çekmeye gidiyorum. Bu arada şöyle görürsem onu da göstereceğim. Bakalım size göstereceğim otu arazimde ne kadar göreceğim. Şöyle bunlar zaten yabani marullar. Şöyle yürüyelim. Şu aralardan geçelim. Geçen gün yine video çekerken görmüştüm. Epey de çıkmış. Size tanıtacağım ot güzel bir örnek olacak. Mutlaka görmüşsünüzdür. Çünkü böyle tarla kıyılarında, yol kıyılarında, yamaçlarda, zeytinlik alanlarda, sürülmemiş tarlalarda daha çok görünen bir ot. Şimdi o otu arıyorum. Evet, buldum. Bakın şu ot. Size tanıtacağım ot bu. Yenen otlarımızdan bir tanesi. Adı ilginç gelecek size. Acıyemlik arkadaşlar ismi. Bunu şöyle alayım. Bakın şöyle bir kökü de, kök yapısı da var. Yine bunda da süt çıkıyor zaten. Hemen başladı. Acıyemlik adından da belli olduğu için acımsı tadı olan, acımtırak tadı olan bir ot.
Yaprakları böyle gövdeden çıkıyor ve bu şekilde büyüyor. Bir spatula gibi hafif kıvırcık. Zamanla dikenli hale geliyor. Yani dikenleri de batar. Tüylü bir yapısı var. O tüyleri bakalım şöyle görebilecek miyiz? Bu zaten uzun süredir burada var. Görüyorum ben sürekli. Karşıma çıkıyordu. Sepetimize attık acıyemlik otunu. Şimdi karşıma çıkmaz diyordum ama çıktılar. Bakın bu da. Şöyle hemen alalım. Acı yemliğimiz bu. Renginden tanıyabilirsiniz bu şekilde. Renginin özellikle şu damarlarının mor olması, patlıcan mor olması ve renginin de böyle gri yeşil solgun bir renginin olması. Parlak değil. Parlak aslında ama şöyle çok böyle canlı bir parlak değil. Gri parlaklardan. Şurada da yine 2-3 tane görüyorum. Bakın şu da onlardan bir tanesi. Benim arazide çok fazla yaygın değil. Ama burası tarla içi olduğu için ben burası sürülecek diye bunları şimdiden alıyorum. Kıyılarda olanların köklerine fazla dokunmuyorum. Bakın burada da bir tane minik var. Bunu da sonra yine alabilirim veya tohumları yayılır. Belli olmaz ne kadar büyüyeceği. Acıyemlik otunu sizler yiyor musunuz? İsmini bu şekilde mi kullanıyorsunuz? Merak ettim. Çok dediğim gibi çok yaygın bir ot değil. Sizinle birlikte yine arıyorum. Bulamıyormuşum. Evet, bakın şurada da küçük bir örneğimiz var. Yanındaki turp otu. Ama şuradaki alınabilir. Hatta şöyle dursun biraz. Şöyle yakından göstereyim. Mutlaka görmüşsünüzdür yol kıyılarında. Her yerde olur. Tabii sürülmüş tarlalarda çok yaygın değil. Bunlar yeni tohum. Geçen yıldan çünkü burası sürülmüştü. Tohumu dökülmüş ve uygun bir şekilde de çıkmış. Bu şekilde çıkmış buradan.
Bakalım daha ne kadar bulacağız. Şimdilik şu kadar buldum. Zaten çok bulma niyetinde değilim. Geçen topladığım turp otlarından çok güzel salata yaptık. Haşlayıp zeytinyağlı, limonlu sarımsak kullanmadım. Ama yabani marula sarımsak da kullandık. Onu eşim yaptı. Salatasını çok güzel oldu. Hemen bitirdik. Şimdi buralarda ne kadar çok bakın deve dikeni otları var. Hala arıyorum. Bakın diğer otları çok bulurken acıyemlik otunu her zaman bulamıyorum. Şu anda bu bölgede var. Diğer yerlerde daha az. Şurada da bir tane gördüm. Daha küçük. Şu alanda da olabilir. Şöyle bir tarama yapalım. Bakın bu da yabani havuç bitkisi arkadaşlar. Bazı yörelerde bunun yapraklarını kullanıyorlar ama benim araştırmalarımda yapraklarının kullanılmaması gerektiği, bunu size bırakıyorum. Kullanıyorsanız kullanmaya devam edin ama benim sözümle kullanmayın arkadaşlar. Bu da yabani havuç. Ve güzel. Yaprakları çok güzel. Burada güzel havuç bitkisi olacak. Burası zaten sürülmüş bir yer. Toprağı havalandırılmış olduğu için güzel büyürler. Turp otları var. Burada labadalar var. Geçiyorum böyle direkt. Dini otu gördüm. Evet. Burada da şu anda göremedim arkadaşlar. Belki de bu kadar topladım diyeceğim ama şurada hemen karşıma bir örnek çıktı. Bunu da alayım. Şöyle yapayım. Şimdi acıyemlik otunu nasıl tüketebiliriz? Bunu normal karışık otlarla kullanabilirsiniz. Çorbalara katabilirsiniz. Böreklere kullanabilirsiniz. Haşlayıp limonlu zeytinyağı salatasını yapabilirsiniz. Kavurabilirsiniz. Yani istediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Şimdi bu acıyemlik otu müsil etkisi gösterir. Yani idrar söktürücü özelliği vardır. O nedenle daha dikkatli kullanın.
Şu tarafa doğru gideceğim. Buralarda da olabilir. Evet. Küçük küçükler var. Şöyle. Umarım bunlar büyür. Maşallah, maşallah, maşallah. <laughs> İşte bunu beğendim arkadaşlar. Bunu beğendim. Çok güzel. Şöyle biraz kök kısmından alalım. Hatta şu kötü yapraklarını da atalım. Şu yapraklar kötü olmuş. Şimdi şöyle bunu göstereyim. Bakın. Parlak ama dediğim gibi gri parlak. Böyle çok canlı bir rengi yok. Çiğ olarak da tüketebilirsiniz tabii. İsterseniz lavaşlara sarıp yiyebilirsiniz. Yufkaya sarıp yiyebilirsiniz. Ama şu güzel şu anda bakın. Şu görüntüyü daha çok beğendim. Bekletiyorum. Bir de şuradan böyle bir görüntü yakalayalım. Yapraklarına dikkat edin. Spatula şeklinde. Yaprakların ucu daha geniş. Şöyle bakalım. Uç tarafı daha geniş. Köke doğru, gövdeye doğru biraz daha yapraklar daralıyor. Hatta şöyle bir örnek yaprağından koparmış olayım size göstermek için. Şöyle. Bakın tırtıklı yine. Sarı renkli çiçekleri var arkadaşlar. Acıyemlik otunun. Papatya gillerden bir bitki. Şurada da minik gördüm. Size göstereyim. Bakın şurada. Az değil ama çok fazla da değil. Bundan sonra artık bu kadar yeter. Bakın şöyle küçük bir tabak. Bunu salata olarak kullanabilirim. Böyle bakın akşam olmak üzere köyümde. Yaşadığım yerde. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.